Son Olcay Şahan'ın da belgesini görmüş, <laughs> görülmüştür.
Hayırdır kime baktınız diye.
Peki Trabzonspor'da şimdi Afobe, Baker, Diabate, Plaza, Trondsen sakatlığına çok üzüldüm. En çok merak
Maalesef.
Evet.
ettiğim isimlerden biriydi performansı. Marlon, Hugo, Edgar kiradan döndü. Mehmet Ayan, nasıl değerlendiriyorsunuz Trabzon?
Flavio'yu unuttun.
Flavio, özür dilerim.
Tonsen'in sakatlığına üzülürken onu atladın.
Ekranda isimlerde.
Ya Beşiktaş ve Galatasaray'la ilgili nasıl şampiyon olamazlar diye bir cümle bugünden kuramayacaksak Trabzon için de çok karamsar bir havanın oluştuğunu düşünüyorum. Ya ben mesela hocaya bir şeyler yapması, yapabileceği konusunda hala büyük inancım var. Ama biliyorum ki önümüzdeki Trabzon, Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarını kaybederse hocayı kovacaklar, değil mi? Yani <laughs> yani onu kıvırmayalım. Yani Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarını kaybetti takdirde hocayı kovacaklar. Bunu biliyoruz hepimiz. Ki ben adamın da çok değerli futbol adamı olduğuna inanıyorum. O yüzden Trabzonspor kadrosu hele hele savunmada bir lider, belki takım liderliğinin sosu olmasa kadar Becker'la beraber paylaşabilecek bir Vitor Hugo, ileride takımın gedikleri olan bir kenarda Ekuban, diğer kenarda Nwakaeme, forvet hattındaki o iki tane oyuncudan e, Afobe ve diğer Diabate'den bir tanesi böyle iyi ve güçlü çıkarsa falan, Flavio ile beraber iki Apo'nun, Abdülkadir Parmak ve Abdülkadir Ömür'ün takımda artık yerel liderler olarak artık o takıma sahip çıkacak. Bir de Abdülkadir Ömür artık ben gelecek sene Trabzonspor'da görmek istemiyorum yani. Bu nedir ya? Ama artık yani bitti. Abdülkadir Ömür Trabzonspor dosyası kapanması lazım hocam. Bu nedir?
Yani
Kalmaması lazım yani.
Neden?
görmek istemiyorum derken yurt dışında oynamasını istiyorum dedim. Evet, yani hakikaten senin açıklamalarını e, bir de e, şey tercüme etmek durumunda kalıyoruz yani.
Neden ama? Ya neden ama?
<laughs>
Şimdi yirmi beş sene Fatih Hoca'yı çözmeye çalıştım deyince o kendisi de bir sarmalın içinde kaybolmuş, tamam mı?
Evet tabii canım.
Hakikaten.
Dolayısıyla Abdülkadir Parmak'tan çok hocam çeksin gitsin çocuk, bir sürü iş yaptı yani.
Nereye yollayalım onu söyle bari. He.
Daha da yapsın istiyorum.
Çeksin gitsin derken Çekya mı diyorsun Mehmet?
Yani hangi lige yollayalım?
Yani
Hangi lige
Çek,
mesaj mı verdin falan?
yollayalım?
Çekya'ya gitsin, çeksin gitsin.
Nerede iş yapar?
Tamam hocam artık Trabzon'la bu çocuğun işi kalmasın.
Hocam Trabzonsporlular Yusuf Yazıcı bile acaba hani kalsaydı o şampiyonluğa daha yakın olur muydun hesabını yapıyorlar.
Bıraksın, yapsın gitsin.
Tamamıyla şampiyonluk hesapları yapıyorlar. Kolay değil. Yani Abdülkadir Ömür önemli bir yetenek. Sakatlanmadan önce takımda çok iyi işler yapıyordu. Yavaş yavaş ritmini buldu. Bence Trabzonspor'da Sayın Başkan için de bence öyle. Şampiyon, yani maddi gelir elbette çok önemli ama şampiyonluk daha da önemli. Çünkü Trabzonspor'un da hava gibi su gibi şampiyonluğa ihtiyacı var. Yıllardır alamıyor.
Ya Mustafa çok güzel söylüyorsun, ihtiyacı var da e, lafını kestim Mehmet'im.
Bir şey söyleyebilir miyim? Estağfurullah.
Yani artık yollayalım ya yurt dışına. Yani her takımda on dört tane yabancı var, indirmeye çalışıyoruz, yollayamıyoruz. Geldiler, kimseyi e, tekrar şey yapamıyoruz. Bari birkaç tane de yurt dışına gidelim, temsil etsinler, bir daha da dönmesinler abi.
Mustafa'cığım,
Lütfen dönmesinler, orada futbol oynasınlar, bizi güzel şekilde daha da sayısı artsın. Ben bir de buradan bir şey söylemek istiyorum. O dışarı gidenleri tekrar geriye çağıran yöneticilerimize. Bırakın kardeşim adamları rahat ya.
Cenk Tosun'u neredeyse havalimanından alıyorlardı geriye ya.
Bırakın abi ya. Bırakın oynasınlar çocuklar.
İngiltere'ye indi adam, hadi gel.
Kafalarını karıştırmayın. Bırakın oraya adapte olsunlar. Bırakın oraya konsantre olsunlar. Onların yanında birkaç tane daha evladımız yurt dışına gitsin ya.
İnşallah.
Burak Yılmaz'ı örnek alsınlar. Bu hafta atmış olduğu gol hakikaten e, ekmeğini taştan çıkartan e, santrafor golüydü.
Yusuf, Yusuf'tan ne kazandık? on yedi mi?
Evet.
Sörloth'tan on iki.
on iki.
Güzel. Yani on yedi ve on iki ile kıyas götürmeyecek rakamlar belki ama mesela Şampiyonlar Ligi gelirinde hocam sevirsiniz sıfır puan hesabı yapılır. Biliyor musun? Başakşehir bu sene Şampiyonlar Ligi'nde sıfır puan olsa sadece yirmi iki milyon euro kazanıyor. Yani bu her şeyi şampiyonluk üzerinde kurmak, şampiyon olacak. Trabzon'da Başakşehir'den daha köklü bir takım olduğu için, muhtemelen Avrupa puanları daha yüksek olduğu için büyük bir ihtimal Trabzon'da Şampiyonlar Ligi'nde sıfır puan hesabıyla yirmi yirmi beş milyon euro kazanabilir. Abi her sene bak ben böyle bir üretim ihracat yapsam, bu sene de yirmiyi Abdülkadir'i çaksam, bu sene de ikinci olsam, seneye de ikinci olsam, sonra bunlar artı üretim artı Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir takımla gelir elde etsem, ya bu şampiyonluk amentüsünden sıkıldım hocam ben. Herkes şampiyon olamazsın kardeşim. yirmi beş milyon euro verdin, Falcao ile olamadın. yirmi dört milyon euro masraf ettin, Diagne ile olamadın bu sene. Olamadın, bu kadar basit ya.
Trabzonspor çok yaklaştı.
Tamam abi.
Ucundan da döndü. Çok etken var.
Her sene bir yirmilik adam çıkartalım abi.
Yani pandemi pandemisinden
Onda
Çıkartıyoruz da zaten.
tutun da enteresan hakem kararlarına kadar.
problem yok. O parayı nereye harcıyorsun sonra?
Şöyle yapalım. Yunus Emre Sel telefon attığımızda, Aspor'un Trabzon muhabiri. Yunus Emre, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim ve çok fazla transfer de yaptı. Önemli noktalara transferler yaptı Trabzonspor. Son olarak Vitor Hugo. Detayları senden rica edelim.
Evet, Trabzonspor bu transfer dönemi içerisinde dokuz oyuncuyu kadrosuna kattı. Hatta Muhammed Taha Tepe'yi de sayarsak on oyuncuyu kadrosuna kattı. Bunların dokuzu yabancı oyuncu oldu. Son bugün ise transferin son günde Vitor Hugo'yu açıkladı Bordo Mavili kulüp oyuncuyla dört yıllık sözleşme imzaladı. Oldukça uzun bir transfer görüşmesinden sonra Vitor Hugo Bordo Mavili takıma transfer oldu. Yaklaşık kırk beş elli günlük bir süreçten bahsediyoruz. Tabii taraftarların özellikle transfer sezonunun son gününde orta sahaya bir transfer beklentisi de vardı. Aslında sabah saatlerinde Trabzonsporlu yöneticilerle konuştuğumuzda bir çabanın olduğunu söylediler ama e, tabii saatler ilerledikçe bu transfer görüşmeleri tıkanma noktasına geldi ve şu an itibariyle Trabzonspor'un e, sorduğumuz yöneticiler transferi kapattıklarını açıkladılar. E, toplam dokuz yabancı oyuncuyu kadrosuna kattı Bordo Mavili takım. Bunları tek tek sayacak olursak Vitor Hugo, e, hatta aslında e, kiralıktan dönen Edgar Edgar'ı da transfer olarak değerlendirebiliriz. Çünkü Yusuf Yazıcı'ya Yazıcı'nın transferine karşılık olarak oyuncuyu kadrosuna katmıştı ama direkt olarak hiç Trabzon'a gelmeden Feyenoord'a kiralık göndermişti. Bu sezon Edgar'ı da kendi kadrosunda düşünüyor. Edgar'ı da sayalım. Vitor Hugo, Marlon, e, yine transferler arasında Lewis Baker, Trondsen, Flavio, e, Diabete, Afobe ve Djaniny Tavares ve Steven Plaza Trabzonspor'un transferleri olarak dikkat çekiyor. Ağırlıklı olarak orta saha ve hücum hattına Bordo Mavili takım transfer gerçekleştirdi. Şu anda yabancı kontenjanının da tamamen dolu olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla Trabzonspor transfer çalışmalarını dokuz yabancı bir yerli oyuncuyla bu transfer dönemi içerisinde tamamladı.
Sevgili Yunus Emre, çok teşekkür ederim aktardığın detaylardan dolayı. Performansını merakla beklediğimiz E, isimlerle birlikte e, kariyeri hakkında net fikrimiz olan isimler de var. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak. Deniz Türüç resmen Başakşehir'de yirmi yedi yaşındaki oyuncu e, Fenerbahçe'den bir yıllığına e, kiralandı. E, yani Deniz e, hücuma büyük katkı sağlayacak derken sol bekte izledim en son.
Nerede kullanacak hoca sence hocam? Okan Hoca nerede kullanacak?
Şimdi Deniz bizim Okan Hoca'nın da bulunduğu milli takımlar döneminde doksan üç kadromuza geliyordu yurt dışından. Oradan beri bir aşinalığı var Okan Hocam'ın. Deniz'le birlikte Visca'nın belki zaman zaman yerinde oradan sol ayakla yine Fenerbahçe'de olduğu gibi içeriye girip şut atmasını isteyebilir. Forvet arkasında belki kullanabilir. Çünkü bu hafta seyrettiğim e, şeyde Başakşehir maçında Crivelli ile şeyi Demba'yı çift santrafor gibi değil, Dembaba'yı biraz daha forvet arkası gibi oynatıyordu. Bana göre Deniz Türüç'ü forvet arkası oynatacak hoca. Çünkü orada şöyle bir şey var, onu da söylemek istiyorum hocamıza. Ee, bir meslektaşı, bir kardeşi, bir abisi olarak nereye koyarsa Demba Ba ile Crivelli ikisini bir anda oynattığı zaman e, Crivelli çok performans sergilemiyor. Nasıl olsa ilk çıkacak olan oyuncu Demba Ba yorgunluğundan dolayı böyle bir sahada bir dolaşması var. Ee, orada bir şey olabilir, oraya bir ayar yapabilir. Bence Deniz'i forvet arkasında kullanabilir diye düşünüyorum Okan Hoca. Onun için almıştır büyük ihtimal.
Deniz Fenerbahçe'de hayal ettiğini bulamadı. Yani mevki olarak da süre olarak da şansları.
Fenerbahçe Deniz'in hayaletini bulamadı.
Ya da evet.
<laughs> Yani
Üç buçuk bonservis değil mi? Üç buçuk milyon euro bonservis.
gelirken Fenerbahçe, evet.
Ama sol bek olarak ne vaat etmişti onu bilemiyorum yani.
Sol bek olarak değil. Şimdi şöyle bir şey var. Geçen sezonda e, konuşuyorduk. İşte e, Deniz'deki durum şuydu. O işte büyük takıma adapte olma çabası. İyi de büyük takımı senin adapte olmanı bir yere kadar bekleyebilir. Bu arada yaptığı çok kritik hatalar da oldu. Ha, Kayserispor'da daha serbest oynuyordu. Kayserispor'da sağ açık pozisyonda oynamıyordu orada. Takımın yıldızı olarak daha serbest oynuyordu. Burada sağ, sağa takılı kaldı.
Topun olduğu yerde oynuyordu. Bravo Mehmet.
Ondan sonra senin de söylediğin gibi sol bekte de gördük biz Deniz'i. Deniz nasıl sol bek oynadı, niye sol bek oynadı, nasıl bir yoksunluk içindeydi Fenerbahçe, onlar ayrı tartışma konusu ama e, Deniz Fenerbahçe'ye beklediğini veremedi. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de beklediğini alması söz konusu değildi.
Ama bazen oyuncu
Bence bence kariyerle ilgili doğru bir karar oldu. Bu arada biraz önce Yunus Emre bağlanınca <laughs> dedim Abdülkadir Ömür gitti herhalde, onu söyleyecek.
yok.
Hayır, Mehmet Ayan'ın konuşması öyleydi ki gitsin gitsin, bir anda Yunus Emre bağlandı kesin dedim gitti yani.
Evet abi gitsin istiyorum yani. Geçen sene de gitsin istiyordum. Sürekli sakatlanmadan önce de gitsin istiyordum. Ya gitmeli bu çocuklar ya.
Trabzonspor'da şampiyonluk yaşayıp Trabzonspor'u şampiyon yapıp borçlarını ödeyip öyle gitmeliler diye düşünüyorum.
Ne işi var ya Abdülkadir Türkiye'de ne? Yapma abi gözünü seveyim işte en karşı olduğum bakış açısı bu benim.
O altyapıdan, o sokaklarda yedi sekiz yaşında topa vurmaya başladığından beri o çocuklara Trabzonspor formasıyla şampiyonluk anlatılıyor.
Etme ya etme. Hayatım bu şampiyonluğu kutsallaştırmayın bu kadar ne olur ya.
Bu başka bir hikaye.
O zaman devre arasında Yusuf geri gelsin.
Etme ne olur ya. Ne olur yapma.
Hı?
Ay hiç kana aynı kanaatte değilim ya.
Peki hemfikir değiliz. Ben Abdülkadir Ömür'ün şampiyonluk yaşamadan ayrılmaması gerektiğini düşünenlerdenim naçizane.
Etme. Abi etmeyin gitmeyin. Geçen sene Sayın Başkan da aynı şeyi söylüyordu. Son güne kadar aynı şeyi söylüyordu. Sonra Yusuf gitti.
Son güne kadar başkan da senin gibi söylüyordu. Tutacağım tutacağım diyor. Son gün Yusuf gitti.
Teklif, teklife bakar Mustafa, gelen teklife bakar.
Ama o rakam nereden nereye geldi başkan tutacağım derken o fiyat da yükseliyor.
Bu kadarını söyleyebiliyorum.
Evet. Tabii rakamlar baş döndürücü olursa değil mi hocam?
Gelen teklif güzelse o zaman.
Peki bazı futbolcuların kimlik kartlarını da arkadaşlarımız hazırladı. Kısa kısa. Ee, hem onlara bakalım hem de oyuncuları tanıyalım. Tabii bilmediğimiz isimler de var. Birlikte öğreneceğiz değerli izleyiciler. Kemal Ademi.